Şimdi abi sana çok kritik bir soru sormak istiyorum. Normalde ben bu soruları bir sonraki videolara, daha detaya ineceğimiz videolara saklamak istiyordum ama önden bir spoiler verelim, teaser verelim. Yurt dışında şirketimizi açtık. Türkiye'den bağımsız olarak. Biz bu kazançlarımızı, elde ettiğimiz karları Türkiye'ye nasıl getiririz?
Ha, çok güzel bir soru. Yurt dışında bir şirketiniz var ve bu şirketinizden bir kazanç elde ettiğiniz zaman bir defa o şirketin neredeyse orada bir kurumlar vergisini ödemek zorundasınız.
Evet.
Şimdi kurumlar vergisini ödediğiniz zaman geriye kalan bir saf bir kar kalıyor. İşte bu karı siz ülkenize soktuğunuz anda bir vergi daha doğuyor. Biz buna gelir vergisi diyoruz. Eğer siz bu gelir vergisini şirketinizin bulunduğu ülkede öderseniz oranın vergi kurallarına göre ve muafiyetlerine göre hareket edersiniz. Ama siz bu gelir vergisini bulunduğunuz ülkede, yani Türkiye'de verdiğiniz zaman da bu sefer Türkiye'deki bazı imtiyazlardan yararlanırsınız.